Etrafımıza bir bakalım. Bir kaldır kafanı bir bak neler var. Şurada bir güneş var bakamıyorum ben. Bakamıyorum güneşe.
Ben de bunu
<laughs> Güneşin yanında neler var? Bulutlar. Tam arkamızda ağaç var.
geliyor ya.
Okulumuzun parkı var. Şimdi etrafımızda ne görüyorsak onları çizelim mi? Al bakalım eline boyalarını.
Ben bunu ve bunu çizdim ve
Ben
Hadi bakalım.
yemeği ve e, okul.
Ben öncelikle güneş yapıyorum. Haydi.
Ben de güneş yapıyorum.
ben ben de güneş yapacağım.
Ben de bulutlar.
Öğretmenim ben önce
Efendim?
Önce ben
bulut yapacağım.
Yap bakalım nasıl olacakmış.
önce ben bu öğretmenim
Öğretmenim sanki çok güneş.
Ben bakamıyorum bile güneşe.
Ekmek. Ben bakın ama şöyle gözlüğü var öğretmenim bakabilirsin.
Ama güneş gözlüğü değil bu numaralı gözlük Ömer.
Şaka yaptım.
Benim güneş gözlüğüm var. Bir de numaralı.
Ahmet abinin gözlüğü var.
Ama babamın gözlüğü var.
Benim de. Güneş gözlüğü
Evet.
Benim de.
var.
Güneş gözlüğü değil.
Benim de güneş gözlüğü var ama benim yok.
Bitti. Bitmedi daha güneş.
Evet. Mavi rengini alabilir miyim senin?
Öğretmen. Anne lale lavuk var.
Alabilirsin. Öğretmenim bak.
Aa harika güneş ve bulut yapmışsın.
Ben de onun hangisinden çiziyor?
Öğretmenim şeyi bulut Bulut öyle olmaz.
Ben şimdi bulut yapıyorum.
Ana rüzgar da uçacak benim de.
Ben bir de şu kaydırağı yapmayı düşünüyorum çocuklar.
Ben güneşin hepten de o parkı yapıyor.
Yapabilir miyim sizce?
Evet öyle değil.
Yapabilirsin.
Sen de onların gibi yapıyorsun.
Ben de elektrik kutusu yapıyorum.
Elektrik kutusu mu?
Hı hı. Hani bizim dışarıda elektrik kutusu var ya, elektrik dolu.
Evet. Yap bakalım.
Ama bize ben tersini soruyor.
Evet.
Şimdi ben
Ben okulu yapıyorum.
aa.
Hı hı.
Yuhu. Ama
Şimdi böyle bir şey yapmam gerekiyor.
Şöyle Ta, re, mi, to. Öğretmenim bak yedeceğim. Baby ba, baby ba.
Baby bar.
Bak böyle, bak böyle.
Öğretmenim bak şimdi ne diyeceğim.
Bak böyle. Ben bir tane öğretmenim şöyle.
Gitar çalacağım şimdi. Ben Ana beni nasıl yaptın?
Baby ba, baby ba,
One, two, Ne ne? Öyle yemekhane olmaz.
Harikasın bebeğim benim.
Evet.
Evet.
Öğretmenim.
Yemekhane, turuncu yemekhanedir.
Ben
Evet, turuncu kat yemekhane.
Öğretmenim. Ben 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 aralerde var.
Ee, ben onu biliyorum. Turuncu kat yapıyorum.
Evet, bizim sınıfımız.
Bu, bu da yüzü.
Seni ver. Elinden okuluna gidiyorsun ya. Ben de sizi yaptım ama.
Teşekkür ederim bebeğim.
Öğretmenim ben de senin karnındaki bebeği yaptım bak.
Bakayım. Nerede?
Evet.
Şurada.
Ya.
Burada.
Çok tatlı olmuş. Teşekkür ederim Kuzey.
Ama daha küçük ya. Ona zarar veremem. Çok küçük o.
Büyük olsa zarar mı vereceksin?
Yok yok büyük olmayacak. Benim kardeşim olduğunu büyüyecek.
Kızım.
E, ablam olacak benim biliyor musun?
Hayır senin kız kardeşin olacak ablan değil.
Evet kız kar kız kardeşim o kadar büyüyecek ki 20 kilo olacak.
Öğretmenim ben beni seni şey yaptım.
E, hem de benim ablam olacakmış.
Teşekkür ederim. Çok tatlı olmuş bebiş.
Anne ben seni.
Öğretmene benimki daha havalı.
Evet.